Kemal Bey artık CHP'nin parti ve örgütsel yapısının ya da ideolojik olarak çok ciddi bir kayda değer ya da radikal bir değişiklik yapamayacağını anladı ya da o mücadeleden vazgeçti. Ha, bu mücadelene ne kadar verdi vermediler ayrı tartışma. Doğru, çünkü sonuçta bugün hangi araştırmaya bakarsanız bakın sadece Kondo'nun yaptıkları değil diğer kamuoyuna yayınlananlara da bakın. İşte hani CHP 130'u geçti, 35'e geldi, AK Parti yakalıyor diye gördüğümüz bir araştırma yok herhalde değil mi? Yani dolayısıyla Kemal Bey statüsünü sanki şuraya kurdu. Eğer partiyi değiştiremiyorsam o zaman bu iktidarla baş etmenin yolu en geniş ittifakı ayakta tutmaktır. Bu stratejiyi böyle kurduğu için bütün partilerle ya da muhalif partilerden görüşüyor, görüşmeye çalışıyor, bütün konuşmalarında onlara karşı son derece dikkatli bir kelimeler ya da cümleler kurmaya çalışıyor diye dışarıdan gözlüyorum. Bu nereye kadar başarılı olur olmaz ayrı bahis ama en azından şu anda CHP'nin stratejisi ve Kemal Bey'in stratejisi en geniş ittifakı tutmak, kendi oyunu öyle radikal biçimde artırmak ya da örgütsel veya ideolojik bir yenilenme yerine. Artık o tartışma da zaten kamuoyunda da kalmadı gördüğüm kadarıyla. Yani zamanında tartışılmıştı ama böyle bir beklenti de kimsede herhalde yok.